Abi çekime başladım.
Öyle çekme.
Hepinize hepinize hoş geldiniz diyorum cemaat.
Hoş bulduk, hoş bulduk canım.
Evet. Hoş.
Öyle de, öyle de var mı? Kamerası da mı var bunun?
Kamerası da var abi. Burada çekim yapıyorum. Abimizle görüşüyorum bak.
Tamam buyurun.
Ee,
İsterseniz size bir şiir okuyayım.
Canlar dostlar de. Öyle yaz.
tamam. Yazacağım da bu kamera şu anda kayıtta.
Kameraysa bir şiir okuyayım da ben okusun dinlesin.
Abi bir saniye sana geleceğim.
He, gel bakayım bana.
Abiye gelirse.
Müsait bir zamanda bana gel. Ben bir şiir okuyayım da bakayım bir internetten dinlesinler.
Abi.
Yaz istersen Facebook mudur ne anasını bokudur. <laughs> Facebook kanala yaz istersen.
Abi ne diyorsun sen?
He, o bir şey diyemez.
Sen teknolojiye uzaksın. Sen boş ver. Buraya gel.
Benim yanımda konuşamaz o ya.
Tamam abi ben Facebook'tan,
Dili tutulur.
Mezarın şeyini aldım.
Twitter'dan Aksaray'a gönderirim ben. Haber veririm oraya.
Şey, şiir anlatabilir, söyleyebilir miyim şiir?
Numara söyler misin?
Söyle abi ne demek ya?
Niye söylemeyeceksin?
Çekeriz biz.
Hayatımın ekseni, kalbimin farı, ömrümün santralı.
Şöyle daha iyi. Şöyle daha iyi.
Allah Allah.
Sana bu satırı yazmaya başlamadan önce kalbim fazla avans verilmiş sekiz silindirli Cadillac motoru gibi vuruyordu.
Oo, abi antika.
Şimdi ise ikinci vitesteyim.
Vay.
Aşkınızın ateşi yüksek derecede su kaynatan radyatörden farksız. Izdırapların kalbimde tampon oldu. Arkanızdan koşmaktan arsaya çekilmiş otuz altı model Ford'a döndüm. Şarj dinamosuna sarılmış kablolara benzeyen saçlarınız, Chevrolet panzuruna benzeyen dişleriniz bir an gözümün önünden gitmiyor.
Abi de hep antikadan gidiyor eskiden. Abi sen araba kaportada çalıştın mı abi?
Evinizin önünden geçerken divizyondan yeni çıkmış motorun sesine benzeyen sesinizle şarkı söylüyorum.
Abi sen kaportada çalıştın, motorda. Araba işi yaptın mı abi sen?
Sesinizin güzelliği kalbimin akışını şarj etti.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Evinizin önünde taşlı tarlaya beyaz dolmuş yapar gibi tur aradım durdum. Sizi bulamayınca freni patlamış kamyon, kamyon gibi arsadan aşağı yuvarlandım. Kendimi tamirhaneye zor attım. Burada satırlarımı istemeyerek nihayet verirken altı volt kuvvet yüz seksen amperlik şarjla büs ederim.
Abi kesin.
Ve istemeyerek kontağı sol tarafa çevirir, huzurlarından ayrılırım icabında. İmza fren yapmaz Mehmet Kara Yavuz.
Abi kesin var ya, ben sana bir şey söyleyeceğim. Abi sanayide manayide kesin çalışmış.
Ya geç onu.
Daha önce var mı abi?
Olmaz.
Edebiyatında var mı? Dur.
Burada var.
Dur bırak şimdi. Sanat var ama değil mi? Araba, motor, me merak var.
İyi sanat olmaz mı? Bana, bana e, Yeşil, Yeşil, Yeşilçam'a çağırdılar beni.
Hani adam yazarlar var ya.
Bana kötü rol verdikleri için ben gitmedim yani.
O kötü adam böyle.
Ya, Ahmet Tarık Tekçe gibi ben ne yapayım ya, Bilal İnci gibi. Bilal İnci ile aynı takabber tokuşturduk yani.
Şey gibi. Ne diyorlardı onun ismine?
Bilal İnci, iyi gidiyor.
Bak, Bakırköy'den benim çok iyi arkadaşım.
Ya sen onu ne çekiyorsun oğlum?
Aa.
Benim işim.
Ha, sen,
Allah Allah.
Abi ben doğru söylüyorum.
sen de oku benim gibi seni çeksin. <laughs> Oku bakayım benim gibi bir tane.
Onun çeyreni okuyabilir misin?
Ya Allah Allah. Benim aşklarım var. Onlara göndereceğim oğlum.
Tamam aşklarına buradan o zaman bir mesaj gönder abi. Kafan da burada.
Hepsine saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.
Bunu yayınlayacağız bunu abi ya.
Hepsi benim güzel. Ama atarım benim ya.
Destekliyorum ben seni.
Ben senden ne isterim başka?
Manitalara da göndereyim bu fotoğrafını.
Ben o kadar manyak.
Telefonunda basayım altına.
Senden şeye girsene, o bizim resimlerimizi bulsana.
Bu hemen bulurum.
He bulsun benim.
Ben sana, ben seni bir yere kaydedeyim.
İkimizin resmini bir bulsana hadi.
Oradan sen irtibat kurayım ben senin adına yazışayım.
Lütfen.
Tamam mı? Uygun olanı, uygun olanı sana paslayayım.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Benim yirmi dakikamı alır. yirmi dakikamı alır.
Selamcılar aramaz.
E, yapmadın bana da ben de öyle bir şey istemiyorum.
<laughs> yirmi dakikamı alır.
Abi. Kapat. Kapat.
Selam abi.
Neyse abi o yandan değil.
Ama şimdi göreyim
Sevdiklerime diyor.
O bizi bulabilir mi ikimizin resmini?
dedim ya.
Bulacağım, bulacağım.
Allah sabır versin.
Sen bulur. Ha.
Mehmet abi buraya geldim ki sen herhalde misafirlere var.
Bizim Tayyip Erdoğan Rizeli değil mi? Seviyor musun? Destekliyor musun?
He.
Ben,
Tabii tabii mutlaka abi.
ben desteklemiyorum.
Gel buyur yine de oturuyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan'a Twitter'dan bir şey atıldığı zaman hemen yayınlanıyor değil mi haberlerde? Kötü bir şey.
He.
Veya da değişik, tehlikeli bir durum.
Benden bir isteyen yapacağım bir şey var.
Veya tehlikeli bir nicklen atılmışsa.
Evet.
Mesela değil mi?
Mehmet abi ne olmuş oturuyor.
Hemen anında yayınlanması gerekir.
He, döneceğim bu döneceğim de bakalım.
Ee, ben anlamıyorum.
Şöyle geri sardım.
Çok derin yerlere girdin abi.
Ee,
Oralara
fotoğrafım çok tehlikeli bu alemde.
Ne yapayım?
<laughs> Anladın mı ne demek istediğimi?
o kadar derinlere girmeyelim. Kapat.
Yeter mi?
Kapat.
<laughs> Tamam, yeterli yeterli. Kaydı hemen kaydedeyim abi.